Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte önemli bir konu konuşacağım arkadaşlar. Ben YouTube kanalımda görüntülenmelere bakmıyordum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi 703, 723 görüntülenmişiz. Mükemmel bir sayı yani bana göre, çünkü az abonemiz var. Nasıl görüntülenme oldu? Diyeyim nasıl oldu? Kanada'da 2 görüntülenme olmuş. Başka <laughs> yani gerek yok şimdi onlara bakmamıza ama şunu anlatayım. Burada arkadaşlar görüntüleme 723 yazıyor. Benim eski videolarımdaki görüntülenmeyi de sayıyor. Türkiye'de 626 görüntülenme olmuş. Rusya'da 3, Kazakistan'da, Japonya'da bile olmuş. Burada olmamış. Türkiye'de şu 626 olmuş. Amerika Birleşik Devletleri'nde 29 olmuş. Kanada'da 2 olmuş. Amerika Birleşik Devletleri'nde 29 olmuş. İyi. Süper. Türkiye'de 530, 626, burada bakabilirsiniz zaten. Şöyle arkadaşlar bakabilirsiniz siz. Ben şu an hepsini teker teker saymam. Yani Amerika. Oha. Bayağı bir izlemişiz. Peki diyeceksiniz senin kanalında o kadar video yok, nasıl 723? Benim beyler eski attığım videoları da sayıyor burada. Mesela benim eskiden adım Patlayan Oyuncuydu. Değiştirdikten sonra Emir oldu. Fotoğrafımı değiştirdim. Her şeyi değiştirdim. Sonra böyle oldu beyler, yani benim yapabileceğim bir şey yok orada. Ortalama görüntülenme düzeyi mesela yani hani yani 48 saniye mesela ona bakılırsa öyle. Ama 723 görüntülenme gerçekten kafa topu online falan izleniyor demek ki. Neden bu kadar görüntülenme oldu? VV canlı yayından sonra başladık kopmaya. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 723 görüntülenme, izlenme süresi dakika olarak 588 dakika izlenmişiz. Bence mantıklı. Aslında bize bakılırsa. Yani hani benim zaten kanalım daha bakın 17 video beyler, 17. Eskileri de saysak hadi 30 video deyin ya. 30 videoda 723 görüntülenme olmuş. Hepinize teşekkür ediyorum. İşte o dışarı ülkelerde herhalde görüntülenme olmuş. Onlar da dışarıdaki ülkelerde çok teşekkür ederim. Gene de yani hani arkadaşlar çünkü bayağı bir onlar da görüntülemiş videolarımızı. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.